Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenü ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nâsu ittekû rabbakum ellezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zevceha ve bethe minhumâ ricâlen kesîren ve nisâe vettekullâhellezî tesâelûne bihi vel arhâm innallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenü ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîden yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunubakum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fawzen azîmâ. Amma ba'd fe inne asdakal hadîsi kitabullah ve hayrul hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Evet. Cahiliye meseleleri on altıncı meselede kalmıştık. El meseletu sadisu aşra. İ'tiyaduhum amma atahumullahu atahumullahu bikutubis sihr. Kema zekerallahu azze ve cel fi kavlihi. Estaizu billah ve lemma ca'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nebeze fariqun minellezine utul kitabe kitaballahi vera'a zuhurihim كأنهم لا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. Cahiliye insanının Allah'ın göndermiş olduğu şeylerden sihri, kitapları sebebiyle yüz çevirmeleri. Nitekim Allah Azze ve Celle bunu şu sözünde zikretmiştir. Allah tarafından kendilerine yanlarından bulunan tasdik edici bir elçi gelince ehli kitaptan bir grup sanki bilmiyormuş gibi Allah'ın kitabını arkalarına atıp terk ettiler. Onlar Süleyman'ın hükümranlığı hakkında şeytanların uydurup söylediklerine tabi oldular. Halbuki Süleyman büyü yapıp kafir olmadı. Fakat şeytanlar kafir oldular. İnsanlara sihri öğretiyorlardı. Bakara suresi ayet yüz bir yüz iki.
Cahiliye ehlinin özelliklerinden birisi de onların peygamberlerin sallallahu aleyhi ve sellemin getirdikleri şeylerden yüz çevirip sihir kitaplarına, tahrif olmuş kitaplara, içerisinde bir sürü batıl iftiraların bulunduğu kendi uydurmuş oldukları kitaplara uymalarıydı. Yahudiler cahillikleri, isyanları, e, esaretleri, yurtsuz dolaşmaları vesaire gibi nedenlerle e, ahlaken ve maddi yönden bozulup tüm iyi niyet, e, niteliklerini kaybettiklerinde sihir, büyü, tılsım vesaire gibi şeyleri ilgilenmeye başladılar. Hiçbir çaba sarf etmeksizin bu tür tılsım ve büyüleri kendi geleceklerini kazanabilecekleri konusunda kendilerine aldatmaya başladılar. Daha sonra kötülükleri onları her taraftan sardı ve büyücülük ilmini Süleyman Aleyhisselam'a bağladılar. Süleyman Aleyhisselam ise büyük saltanatını ve muhteşem güçlerini bu büyülerle elde ettiğini iddia ettiler. Yahudiler sihir, büyü vesaire gibi şeyleri büyük bir nimet olarak kabul ettiler. Hatta Yahudinin adamları, Yahudi din adamları, hahamlar bile sihirle uğraşmaya başladılar. Sonuç olarak kutsal kitaplara olan tüm ilgilerini kaybettiler ve kendilerini Allah Azze ve Celle'nin hidayetine çağıranlara kulak asmadılar. Büyü ilimlerinde irade edilen en büyük isteklerden birisi kadını ayartmak, e, ayartabilmek için kocasından ayıran bir muska veya tılsım elde etmek idi. Onların en büyük zevki başkalarının kadınlarıyla ilişki kurmak ve onları kocalarından ayırmaktı. Bu bozulmanın en kötüsüydü. Çünkü toplumun temel taşını oluşturan ailenin köklerini yıkmak manasına geliyordu. Eğer karı ile koca arasındaki ilişki sağlam olursa toplum da sağlam ve güçlü olur. Fakat ikisi arasındaki ilişki kötü olursa bütün toplum bozulur. Bu nedenle onlar en büyük kötülüğü yapıyorlardı. Çünkü kendi yanı, dayanışmalarının ve tüm toplumun bağlı olduğu bu önemli ilişkiyi kökünden kesiyorlardı. Yahudiler ve Hristiyan, Hristiyan alimleri Tevrat'ı ve İncil'i değiştirmiş ve Allah Azze ve Celle'nin adına yalan uydurup içlerinden olmayan şeyleri ilave edip içlerinde olanları da çıkarmışlardı. Yani Allah Azze ve Celle'nin göndermiş olduğu kitapları terk etmiş, kendilerinin uydurdukları kitapların peşine düşmüşlerdi. Bunun en çok göstergelerinden birisi de Yahudilerin ve Hristiyanların Tevrat'ta ve İncil'de vasıfları yazılı olan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i reddetmeleriydi. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. Onlar ki yanlarındaki Tevrat'ta ve İncil'de geleceği yazılı bulacakları ümmi haberi getirici Nebi olan elçiyi Resul, elçiye Resul'e uyarlar.
A'raf suresi ayet yüz elli yedi. <clears throat> Diğer bir ayette Hana Meryem oğlu İsa da ey İsrailoğulları, gerçekten ben sizin için Allah'tan gönderilmiş bir elçiyim. Benden önceki Tevrat'ı doğrulayıcı ve benden sonra ismi Ahmet olan bir elçinin de müjdeleyicisiyim demişti. Fakat o onlara apaçık belgelerle gelince bu açıkça bir büyüdür dediler. Saf suresi ayet altı. Nitekim cahiliye Arapları da İbrahim Aleyhisselam'ın dini üzeri olan şeyleri terk edip Mekke halkının yahut diğer Arap kabilelerinin uydurdukları şeyleri almışlardı. Yine onlar şeytanların uydurmuş olduğu sihir kitaplarını da, kitaplarının da peşine düşmüşlerdi. <clears throat> Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. Allah tarafından kendilerine yanlarında bulunan tasdik edici bir elçi gelince ehli kitaptan bir grup sanki bilmiyormuş gibi Allah'ın kitabını arkalarına atıp terk ettiler. Onlar Süleyman'ın hükümranlığı hakkında şeytanların uydurup söylediklerine tabi oldular. Halbuki Süleyman büyü yapıp kafir olmadı. Fakat şeytanlar kafir oldular. İnsanlara sihiri öğretiyorlardı. Bu beyan Yahudilerin yaptıkları şey hakkındadır. Yahudiler peygamberlerine e, getirdiği faydalı ilmi terk edip sihir e, kitaplarının peşine düşmüşlerdi. Süleyman'ın hükümranlığı hakkında onlar şeytanların söylediklerine tabi oldular. Ayetin e, ayetini ilim ehli şöyle tefsir etmiştir. Yani Süleyman Aleyhisselam e, mülkü hakkında şeytanların söylemiş olduğu yalanlarını, yalanlarına uydular. Onlar Süleyman'ın Aleyhisselam bu serveti büyü ile topladığı, yani Süleyman Aleyhisselam sihirbaz olduğunu söylediler. Allah Azze ve Celle ise şöyle buyurmaktadır. Halbuki Süleyman büyü yapıp kafir olmadı. Lakin şeytanlar kafir oldular. Yani Süleyman Aleyhisselam vefatından sonra Süleyman Aleyhisselam'ın sihirbaz olduğuna dair şeytanların uydurdukları söze uydular. Onlar Tevrat'taki haberi yalanlayıp Allah Azze ve Celle'nin vahyine şeytanların ameli ile değil e, delil getirince Allah Azze ve Celle de onları şeytanların amelinden olan sihir, e, sihir kitaplarına müptela kılmıştır. Kim Allah Azze ve Celle'nin kitabından ve tevhidden yüz çevirirse şirke ve batıla müptela kılınır. Evet. Sihrin muhteviyatı, sihrin hakikati ve hakiki bir etkisi söz konusudur. Nitekim Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. Sihirbazlar ellerindekini atınca insanların gözlerini büyülediler. Onların korkuttukları ve büyük bir sihir gösterdi, gösterildi, gösterdiler.
Diğer bir ayette o ikisinden karı ile kocanın arasını ayıracak şeyleri öğreniyorlardı. Diğer bir ayette düğümlere üfürüp büyü yapan üfürükçülerin şerrinden sabah aydınlığının Rabbine sığınırım. Evet. Sihrin etkisi olmasaydı kadın ile kocanın arasını ayırmak mümkün olmaz. Rabbimiz de bize büyücülerin şerrinden kendisine sığınmamızı emretmezdi. Fakat büyücünün ve büyünün gücü sınırlıdır. Allah Azze ve Celle izni olmaksızın sihir hiçbir varlık üzerine etkili olmaz. Nitekim Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللّٰهِ. Oysa büyücüler Allah'ın izni olmadan hiç kimseye zarar veremezler. Evet. Bu ümmetin içerisinde bazı fırkalar sihrin varlığını inkar etmişlerdir. Çünkü sihir müşahede edilebilen, yani gözle görülebilen bir şey değildir. Mu'tezile bunlardandır. Oysa şehadet e, aleminde vuku bulan her şey Allah Azze ve Celle'nin kudretiyle vuku bulmaktadır. Allah Azze ve Celle hayır ve şer namına olan şeyleri bir takım sebeplere bağlamıştı. Bu sebeple bazen zahir bazen de gizli olur. Sihir çeşitleri ve sihir yapmanın ve yaptırmanın hükmü. Sihir yapmak, öğrenmek ve sihir yaptırmak haramdır. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. Allah tarafından kendilerine yanlarında bulunan tasdik edici bir elçi gelince ehli kitaptan bir grup sanki Allah'ın kitabını bilmiyormuş gibi onu arkalarına atıp terk ettiler. Süleyman'ın hükümranlığı hakkında onlar şeytanların söylediklerine tabi oldular. Halbuki Süleyman büyü yapıp kafir olmadı. Lakin şeytanlar kafir oldular. Çünkü insanlara sihri ve Babil'de Harut ile Marut isimli iki meleğe indirilen öğretiyorlardı. İndirileni öğretiyorlardı. Halbuki o iki melek biz ancak imtihan için gönderildik. Sakın kafir olmayınız demeden hiçbir kimseye sihir ilmini öğretmezlerdi. Onlar o iki melekten karı ile koca arasını açacak şeyleri öğreniyorlardı. Oysa büyücüler Allah'ın izni olmadıkça hiç kimseye zarar veremezler. Onlar kendilerine fayda vereni değil de zarar vereni öğreniyor, öğrenirler. Sihri satın alanların ahirette nasibi olmadığı, olmadığını çok iyi bilmektedirler. Karşılığında kendilerini sattıkları şey ne kötüdür. Keşke bunu bilselerdi. Ee, Bakara suresi ayet yüz bir yüz iki. Evet. <clears throat> Sihrin haramlığı dinden çıkaran bir küfür olup olmaması açısından sihrin çeşidine göre değişir. Sihir büyücünün amacını gerçekleştirmek için şeytanlardan yardım istemek ki şeytanlar kendilerinden yardım istemedikçe yahut kendilerine ibadet etmedikçe yardım etmezler. Yahut yıldızlara tapınmak gibi bir eylemi beraberinde getiriyorsa şirktir ve kişiyi dinden çıkaran çıkarıp kafir yapar. Yok eğer bu şekilde beraberinde şirk ve küfür getirmeyen, mesela ilaç ve nemime gibi bir kısmı giriyorsa dinden çıkaran şirkten olmamakla birlikte büyük günahlardandır. Hüküm açısından sihir birkaç kısma ayrılır. Bir, yıldızların kainata idare ettiğini, hayır ve şerrin onlardan geldiğini inanan insanların onların kendilerine itaat etmelerini sağlamak için bazı özel hareketler yapmak suretiyle ortaya koydukları sihir. Bu inanış dinden çıkaran küfürdür. İkinci, cinleri kullanarak yapılan sihir, büyücüler cinlere ibadet etme karşılığında onlardan yardım alırlar. Bu kişiyi dinden, dinden çıkaran bir küfürdür. Üçüncüsü, düğüm atıp üzerine üfleyerek yapılan sihir. Bu sihir çeşidinde de şeytanları kullanılarak sihir yapılmak istenen kişiye zarar vermeye çalışılır. Bu tür büyük büyü şirktir ve sahibini dinden çıkarır. Dört, illüzyon, göz bağcılığı ve el çabukluğu ile yapılan sihir. İnsanların gözlerini aldatmak suretiyle yapılır. Bu haram olan sihir türüdür. Firavun'un sihirbazlarının yaptıkları şey buydu. Beş, ilaçlarla yapılan sihir, insanların vücutlarında çeşitli ilaçlarla etkili olmaya çalışmak ve onları bu şekilde büyülemek bu türdendir ve haramdır. Evet. Altı, zayıf ve kıt akıllı insanlar çeşitli yalanlarla kandırılıp kalplerini bağlamak suretiyle yapılan sihir. Bu da haramdır. Yedi, anlaşmaya dayalı kehanet ve falcılık. Büyücü, büyücüler insanların sırlarını öğrenmek için bir takım adamları görevlendirir ve onların verdikleri haberlere göre sanki gaybı biliyorlarmış izlenimini vererek onların adlarını anne babala, anne ve baba adları niçin kendisine geldiklerine haber verirler. Burada da gaybı bilme iddiası söz konusu olduğu için haramdır. Sekiz, e, hipnotizma, kişiyi etkileyerek aynen uyuyan kimsenin halini sokmaktır. Bu tür sihir de haramdır. Nemime, insanların arasına bozmak için laf götürüp getirme ve gizli yollarla yapılan ara bozuculuk. Bu da haramdır. Ee, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Size sihrin e, ne olduğunu haber vereyim mi? O nemimedir. İnsanlar arasında söz taşımaktır. Bunu da Müslim rivayet etmiştir. Evet. Bu cahiliye hasletleri maalesef günümüzde de mevcuttur. Özellikle sözde salih insanlara intisap edenler, onlar Allah Azze ve Celle'nin şeriatına muhalif sözler söylemelerine rağmen onlara yüceltiyor.
Şeytanların e, il, ilka ettiği şeylerin arkasına düşüyorlar ve bu sihiri nevinden şeyleri keramet olarak adlandırıyorlar. Oysa ki keramet Allah Azze ve Celle'nin şeriatına muhalif sözler ve ameller yapan insanlarda vuku bulmaz. Ayrıca keramet kulun iradesiyle, yani kendi isteğiyle ve ilmiyle ortaya çıkmaz. Böyle olduğu söylenirse bu o kulun sıfat, e, sıfatı olmuş olur. Keramet sadece Allah Azze ve Celle'nin muttaki kulları için dilediği zaman yarattığı bir ikramdır. Evet. <clears throat> Yine bu ümmet içerisinde Kur'an ve sünneti terk ederek kelam ve felsefe kitaplarına ardına düşmüş olanlar, delil getirmeye çalışanlar çıkmıştır. Yine bazıları batıl kıyas ve rey üzerine dini ikame etmiştir. Bazıları ise Kur'an ve sünnete, sünnet lafızlarını terk ederek onlara kendi akıllarının ve hevalarının gerektirdiği manalara vermişlerdir. Birçok insan da onların bu konuda yazmış oldukları kitapların peşine düşmüştür. Bazıları ise sihir nevinden şeyler yazarak ve yaparak insanlara vermekte ve bunu karşılığında para almaktadırlar. Yine sözde salih insanlara intisap edenler, onlar sihir nevinden yapmış oldukları bazı şeylerle yılan tutmak, silahla vurmak, vücutlarının şiş sokmak, ateşe girmek vesaire gibi şeriat, şeriatı iptal etmelerine rağmen onlara uyuyorlar. Yine bazıları Allah Azze ve Celle'nin kitabı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnetindeki hükümleri terk ederek yöneticilerin kendi hevalarına göre ortaya koydukları kanunlarla insanların ıslahlarının söz konusu olacağını düşünmektedirler. Onlara göre kitap ve sünnetle insanların düzeleceğini düşünmek hayalden ibarettir. Böylece onlar kitap ve sünnetin hidayete götürdüğünü reddetmişlerdir. Yine aynı şekilde bazı zühd ehli Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabının üzerinde bulundukları meşru zühtten uzaklaşmış, başka kitaplarda zühd ehli olarak bildirilen insanların yoluna uymuşlardır. Bazıları da veli olarak bilinen insanların yazmış olduğu içerisinde küfür ve şirk dolu kitapların peşine düşmüşler ve bunları dinde ölçü edinmeye başlamışlardır. İşte bu kitaplardan birinde naklederem bir şiir. <clears throat> Evet. Nübüvvet makamı berzahta, Resulün üstünde, velinin altındadır. Bu büyük bir veli olarak bilinen Muhyiddin İbni Arabi'nin sözüdür. İşte onların gerçek halleri aslında budur. Yani ona göre e, velilik en yüksek makamdır. Ondan sonra nebilik, sonra Resullük gelmektedir. Onlara göre Hatemül Evliya velilerin sonuncusu, Hatemül Enbiya'dan, peygamberlerin sonuncusundan daha üstündür. Evet, bu küfür sözüdür. Bunu söyleyen kafir olmuştur.
<clears throat> Allah Azze ve Celle ayet-i kerimesinde e, buyuruyor. İnna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lehafizin. Hafizun. Günümüzde bu tür sözler oldukça yaygınlaşmış. Kur'an ve sünneti bırakıp bu sözlerin ve kitapların peşine takılmak ve bunlara uymak cahiliye ehlinin vasfıdır. Ve sapıklığını götüren, sapıklığına götüren en büyük sebeplerden birisidir. Ehl-i sünnet imamları bu tür bid'at kitaplarını yakılmalarını emretmiştir. İslam dini değiştirilmekte korunmuş bir şekilde kıyamet saatine kadar geçerlidir. O halde kitap ve sünnete rağbet göstermek kaçınılmazdır. Çünkü geçmiş ümmetler kitap ve sünnetten uzaklaştığı için haktan sapmışlardır. Rabbim ayaklarımızı sabit kılsın. Rabbim büyücülerin, sihirbazların, falcıların, e, küfre düşen sapıkların e, şerrinden bizi muhafaza etsin. İnşallah bu kadar. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.